Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda sizlere Telegram'da gruptan gruba gerçek ve aktif üye nasıl çekilir onu göstereceğim. Bunu HaxSoft yazılımımız ile yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Videonun açıklamasında bulunan siteden yazılımımızı satın alabilirsiniz. Aylık 150 TL'dir. Şimdi arkadaşlar videoya geçelim. Şimdi geldiniz, satın aldığınız ürünü ve AnyDesk attınız bize. AnyDesk bilgisayarınıza bağlanıp biz yazılımı kuruyoruz sağlıklı bir şekilde. Kurduk diyelim ve şu an bilgisayarınızda yazılım kurulu. Yazılım kurulduktan sonra geliyorsunuz arkadaşlar. Yazılımı çalıştırıyoruz. Buna çift tıklıyorsunuz ve lisans doğrulaması yapılıyor. Yapıldıktan sonra bu şekilde bir arayüzle karşılaşıyoruz. Burada zaten tek modül var. Bunun premium versiyonu aylık 350 TL'dir. Onda 5 modül mevcut. Hem gruba üye çekme var, DM atma var, mesaj atma var herkese, gruplara vesaire, neyse. Geldik 1'e tıkladık, enterladık. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle yapmamız gereken veri ekle kısmı. Şimdi veri ekleye tıklıyoruz. Diyor ki davet bağlantısı girin. Bu nedir arkadaşlar? Bu kendi grubunuzda gerçek üyeleri çekmek istediğiniz bir tane grup seçiyorsunuz. Yani diyelim şöyle bir tane grup buluyoruz arkadaşlar, tamam mı? Mesela bakıyoruz, üyeler açık olması lazım. Mesela bakıyorsunuz üyeler açık mı değil mi? Bazı gruplarda üye açık olmuyor. Geliyorsunuz diyorsunuz ki ben buradan bu gruptan üye çekeceğim. Geliyorsunuz yapıştırıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki kendi grup bağlantınızı girin. Kendi grubunuzu buradan şimdi gireceksiniz. Arkadaşlar kendi grubunuzu kanalda olur, grupta olur. Burada mesela bakayım. Grup bulalım. Mesela bu grubu bulduk arkadaşlar. Herhangi bir grup açtınız, kanalda açtınız, fark etmiyor. Buraya geliyorsunuz, tıklıyorsunuz. Şu bağlantı linkini alıyorsunuz arkadaşlar. Bağlantıyı kopyala diyorsunuz. Tamam mı? Kopyaladıktan sonra geliyorsunuz yazılıma yapıştırıyorsunuz. Bu sizin grubunuz. Bu da grup üye çekmek istediğiniz. Ve yazılımı normal başlat diyeceğiz arkadaşlar. 1 yazıyoruz. Enter basıyoruz. Veri bulundu diyor. Şimdi buraya telefon numaranızı giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben telefon numaramı giriyorum. Size gönderilen kodu arkadaşlar buraya yazıyorsunuz ve enterliyorsunuz. Daha sonrasında şifrenizi giriyorsunuz. Şifrenizi girmenize rağmen burada göstermez arkadaşlar. O yüzden girip enter yapıyorsunuz. Ve diyor ki giriş yapıldı diyor. Şimdi bakın arkadaşlar bizim grubumuz hangisiydi? Şu muydu? Yok. Buydu değil mi? Bu gruptu. Kullanıcılar toplandı. Yani o gruptan 103 kişiyi ekleyebiliriz arkadaşlar. Yani grupta 800 kişi var ama 103 kişi aktif ve çekilebilir durumda. Buradan diyoruz ki kaç kullanıcı eklemek istiyoruz? 1-50 arasında bir sayı seçelim. Biz diyelim 30 kullanıcı ekleyelim. Bunu yapalım.
İsterseniz 50 de yazabilirsiniz. Zaten tek hesapla Telegram kendi izin vermiyor daha fazlasına. Çektik. Ekleme işlemleri arasında bekleme için süre saniye girin. Arkadaşlar burada her üyeyi çekerken bence minimum 120 saniye yazın buraya. Ya da 240 da yapabilirsiniz. Çünkü üye çekerken Telegram size spam yapıyor. Aslında diyor ki mesela 5-10 üye çektiniz diyelim. Sonra diyor ki Telegram bir 10 dakika dinlen diyor. Ama böyle süreyi uzatırsanız bunu demeyebiliyor. O yüzden bizim önerimiz minimum 120 saniye, 240 saniye de olabilir. Ama biz şimdi videoyu göstereceğimiz için biz size 10 saniyede bir yapsın diyelim ya da 5 saniye. Evet, Murat Demirsoy başarıyla grubumuza eklendi diyor. Bakalım 3 abonemiz var. Malek başarıyla grubumuza eklendi. Şimdi bu şekilde üyeleri çekiyor arkadaşlar. Ama bir zaman sonra güncelleniyor hani grup. Bu şekilde siz de grubunuza çekebilirsiniz. Ama mesela diyelim çektiniz ama gelmiyor üyeler. O çekilen üyeler kendilerini ayarlardan kapatmış, kimse beni çekmesin diye. Bu şekilde yapmışlar arkadaşlar. Bakın 4 abone oldu. Gördüğünüz gibi Murat Demirsoy gelmiş. Lucy. Hemen bot. 6 oldu arkadaşlar, görüyor musunuz? 3'tü. 6 oldu. Kriptocu abi. Bekleyelim. Böyle çekiyor arkadaşlar. Ama biz bunu 120 ya da 240 saniye olarak düzenlememiz gerekiyor. Yani 10 saniyede spam yiyebiliriz. Arkadaşlar 7 oldu. Bu şekilde grup üye çekebilirsiniz arkadaşlar. Satın almak için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.